Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke imanen kamilen ve ma'rifeten tammeten ve mehabeten minke ve mehafeten beyne yedeyke ve şevkan ila liqaike vesta'milna bi'a'malin terzaha anna vec'alna minellezine amenu ve amilussalihati vec'alte lehum vudden fil ardı ve's-semai vecma' beynena ve beynes sıdkı vel ihlas vel huzu' vel huşu'. Ente kulte ve kavluke hakkun ud'uni estecib lekum. Ha nahnu müteveccihune ileyk nazirune bibabike fela teruddena khaibin vestecib da'avtena kema vaadtena ve salli ve sellim ya Rabbena ala seyyidina ve seyyidil ebrar vel ahyar. Kainatın yaratıcısı ve yaşatıcısı Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena ve şükür. Bütün Rasullerin seyyidi, enbiyanın imamı, esfiyanın serveri, mahlukatın ekmeli ve mürşitlerin sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına da nihayetsiz salatu selam ediyor. Şu kutlu zaman diliminde yeryüzünün en bereketli ve en mukaddes beldelerini ziyaret için fevç fevç akın eden misafirlerinin dualarına icabette bulunduğun gibi Rabbimizin biz naçar kullarının niyazlarını da kabul buyuracağı ümidiyle ellerimizi bir kere daha kaldırıyoruz. Ey her zaman kullarına rahmet ve merhametiyle muamele eden Yüce Allah'ım! Senden bu düşkün kullarına da merhamet edip bizi de iman-ı kamil ve marifeti tamme ile donatmanı dileniyoruz. Sinelerimizde senin azamet ve ululuğunun hakkı olan hürmete kaynak teşkil edebilecek mehabet, mehafet ve vuslata karşı şevk-ü iştiyak hisleri uyandıracak yegane zat sensin. Ne olur Allah'ım, bu lütuflarından bizleri mahrum bırakma.
Her bir tarafıyla göklerin kendisini tesbih ettiği Rabbim Sübhan'dır. Kendilerine mahsus sesleriyle dağların sürekli tesbihatta bulundukları Rabbim Sübhan'dır. Denizlerin dalgalarıyla tesbih edip durdukları Rabbim Sübhan'dır. Balıkların kendilerine mahsus kelimeleriyle daima tesbih ettiği Rabbim Sübhan'dır. Gökteki yıldızların burçlarıyla kendisini mütemadiyen tesbih ettiği Rabbim Sübhan'dır. Ağaçların kökleri yeşil ve parlak renkleri ve meyveleriyle yüce zatını sürekli tesbih ettikleri Rabbim Sübhan'dır. Yedi kat semanın, yedi kat arzın, içindekiler ve üzerindekilerin devamlı tesbih ettikleri Rabbim Sübhan'dır. Her şeyin her an tesbih ettiği Halim Rabbim Sübhan'dır. Sübhansın Rabbim, senden başka bir ilah yoktur. Sen teksin, eşsizsin, şerikin bulunmaz, haşa. Biz senin için yaşar, yine senin için ölürüz. Senin hayatınsa kendindendir. Ezeli olduğu gibi aynı zamanda ebedidir. Ölüm senin için asla söz konusu değildir. Her hayır ve güzellik senin elindedir. Senin gücün her şeye yeter. İlahi, sen fazl-ı kerem ve izzet-ü ikram sahibisin. Benimse tek sermayem hatalarım ve günahlarım. Ne olur bu kulunu affeyle. İsyankar isem de affına olan ümidim hiç sarsılmadı. Diliyor ve dileniyorum. Bu kulunu umduklarına nail eyle. Rabbim, işte huzurundayım ve suçlarımı itiraf ediyorum. Merhametinle muamelede bulun ve bu aciz bendeni azaba düçar kılma. Halk hep salih bir insan olduğumu düşünüyor. Halbuki ben onların en kötüsüyüm. Merhametine iltica ediyorum. Beni asla bırakma Allah'ım. Bütün varlığımı senin aşk-ı sevdan uğrunda terk ettim. Seni görme yolunda iyalimi de yetim bıraktım. Beni parça parça etsen bile bu gönül senden başkasına asla meyletmeyecek. Kapına gelmiş ve senin şefkatine nail olmayı uman bu zayıf biçarenin günahlarını affeyle. Her ne kadar defteri isyanla dolu olsa da ey müheymin, senden başkasına secde etmedi, etmeyecek. İlahi, asi kulun yine kapına geldi.
Dağlar azametindeki günahlarını ikrar edip ellerini sana açıyor ve sadece sana açacak. Şayet sen mağfiret edersen hiç şüphesiz o senin şanındandır. Kovarsan dergahından beni senden başka kim affedebilir? İlahi, halas, kurtuluş ümidiyle, ihlasla bütün günahlarımdan tevbe ediyorum, tevbe ettim Allah'ım. Ey inayetiyle yardım isteyenlerin yardımına koşan mu'in! Perçemlerden tutulan mahşer gününde inayetinle benim yardımıma da yetiş Rabbim. Ey kudreti sonsuz Mevlam! Şu kalbim sana aşık, sana müpteladır. Çıkmak üzereyken bile ruhum yine senin aşkınla dopdolu olacaktır. Sükût ettiğim zaman bütünüyle seninledir sessizliğim. Konuştuğumda da sadece medh-i Resulünü okur dilim. Ey efendim, fakru ihtiyacıma şefaatini ümit ederim. Ey kudreti sonsuz Rabbim, çünkü bütün kainatta bir tek senin zenginliğine muhtaç haldeyim. Ey insü cinnin en kerimi, ey varlık hazinesi, bana da cömertlikle muamelede bulun. Benden hoşnut ol ve beni de kendinden razı ve hoşnut olanlardan eyle Allah'ım. Rabbim, dualarımı kabul, amellerimi makbul eyle. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Ve selamun ala cemi'il enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.